YouTube'un arama çubuğu bölümüne girdiniz ve borçlar hukuku genel hükümler yazdınız ya da sadece borçlar hukuku. Bir tane kamusal alan adında bir yer çıktı. Tıkladınız, girdiniz, dur bir dinleyelim bakalım. Ne anlatıyor bu adam dediniz. Dediniz ki ta buraya kadar geldiniz. Öncelikle tabii teşekkürler, bu ayrı. Ama bu neyi göstermekte? Bu kadar videonun tepildiğini ve bu kadar videonun geçildiğini, herhalde bunların sonucunda artık borçlar hukukunun sona gelindiğini göstermekte. Çok az kaldı. Borç ilişkilerinin sona ermesi, zaten bir şeyin sona ermesi noktasına değiniyorsak artık çok az kaldığını görebiliriz. Hocam böyle konuşuyorsunuz, sanırım son video değil. Ben böyle biraz tez canlıyım. Elbette ki değil. Yani bunda da muhtemelen yedi sekiz videomuz var bununla birlikte. Ama bu da son sayılır herhalde. Dolayısıyla e, son sayılabilir herhalde desem daha doğru. Borç ilişkilerinin sona ermesi konusundan devam ediyoruz aslında. Ama böyle bir giriş yapmak istedim. Hem sizlere selamımı verirken bir kere de konuyla değil de böyle kanalla ilgili bir sohbetle gireyim istedim sevgili arkadaşlar. Evet, öncelikle destekler için tabii çok teşekkür ediyorum. Ee, devamında bu kanalda birbirinden fazla hukuk dersi, yani bazı dersler hatta iç içe geçmiş dersler olacak. Öyle ilginç projelerim de var. Zamanla göreceksiniz ama zamanla, yani ben taleplerinizi anlıyorum. Birçok arkadaşımız yazıyor. Hocam ticarete başlayacak mısınız? İcra iflas başlayacak mı? İdareyi soran oluyor. Ee, bunlarla ilgili projelerim devam ediyor. Çünkü üzerinde çok çalışılması gereken işler bunlar. Farkındasınızdır zaten, tasarımından tutun e, içeriğine kadar. O yüzden de e, umarım son haline tabii e, geldiğinde, son haline demeyeyim de belirgin bir kalabalıklaşma olduğunda hukuk dallarında e, o zaman e, kanal biraz daha e, tatmin edici olacaktır diye düşünüyorum. Şu an dediğim gibi iki ders, üç belki de dört ders, bunu izleyenler için söylüyorum, var ama hemen hemen hepsi olacak. Bilginiz olsun. Bunu söylemiş olalım. Evet, o zaman konuşmamızın burası, burada son veriyoruz kanalla ilgili muhabbetimize. Küçük bir muhabbet yapmak istedim ve bizi mazur görünüz o zaman. Kaldığımız yerden devam edelim. Borç ilişkilerinin sona ermesi demiş ve platformumuzun İBRA bölümüyle başlıyoruz. Yani mevcut borç ilişkisini artık ortadan kaldıracağız. Mevcut borç ilişkisini sona erdiren durumlardan ilk olan İbra'yı konuşmaya başlıyoruz. Sevgili arkadaşlar şöyle indik. Diyor ki, alacaklının borçlu ile yaptığı bir sözleşme üzerine alacak hakkından vazgeçmesidir. Tamam diyor, ben alacak hakkından vazgeçiyorum. Böylece borçluyu temizlemiş, aklamış, ibra etmiş oluyorsunuz. Borçlu üzerinden yükü almış, onu hafifletmiş, sanki ona kanat takmış, onu gökyüzündeki emsalsiz bulutlar üzerinde uçuruyorsunuz gibi. Rahatladı çünkü artık onun size ödemesi gereken bir borç kalmadı. Siz onu yaptığınız bu sözleşmeyle alacak hakkınızdan vazgeçtiğinizi ifade ederek kurtardınız. Gayet de burada görüldüğü gibi arkadaşlar. İbra dediğimiz bu. Borçluyu borcundan kurtarmak.
Alacaklının kendisine ulaşan ibra beyanını uygun bir süre içinde reddetmeyen borçlu muvafık olmuş sayılır, yani kabul etmiş sayılır. Alacaklı burada borçluya seni ibra ettim diye bir beyanda bulunuyor. Bu beyan üzerine e, belirgin bir ret yapmazsanız uygun bir süre içinde bir redden bahsetmiyorsunuz. E, yani hayır kabul etmiyorum, ödeyeceğim ben kardeşim, olur mu öyle şey canım falan diyor demiyorsanız bu sessiz kalma durumunuzun muvafık olmuş sayıldığınız, yani alacaklının bu talebini, ibra talebini, e, ibra sözleşmesi talebine ilişkin kabul beyanınızı sunduğunuzu ve sözleşmeyi kurduğunuzu gösteren bir unsurdur. Dolayısıyla alacaklının kendisine ulaşan ibra beyanını uygun bir süre içerisinde reddetmeyen borçlu muvafık olmuş sayılır. Bu muamele tasarruf işlem niteliğinde olduğundan kişinin alacağı üzerinde tasarruf yetkisine sahip olması şartı aranır. Yani burada alacaklının alacağından vazgeçtiğini karşı tarafa beyan edebilmesi için alacağı üzerinde tasarruf yetkisine sahip olan kişi olması gerekir. Çünkü bunun nasıl bir işlem olduğunu söylüyor. Taahhüt işlem değil de tasarruf işlem olduğunu söylüyor. Hemen ne yapıyoruz yine burada? Konularımızda taahhüt işlem ve tasarruf işlemlerinin anlatıldığı yerlere lütfen hemen gidiniz. İkisi arasındaki farkları orada çok uzun anlattık. Şöyle bir inceleyiniz. Güzel de bir örneğimiz var. Hemen küçük bilgimizi, bilgilendirmemizi yaptıktan sonra aşağı doğru inelim. Alacaklı borçluyu kısmen de tamamen de borcundan kurtarabilir. Önemli olan burada oturup konuştuklarında ve anlaştıklarında şu kadarından mı, tamamından mı, yüzde bilmem kaçından mı bu konuda anlaşmaya varmalarıdır. O yüzden alacaklı borçluyu kısmen ya da tamamen borcundan kurtarabilmektedir. İbra sözleşmesinin geçerliliği herhangi bir şekle de bağlı değildir. Görüldüğü gibi arkadaşlar bunu yazıyla yapabileceğiniz gibi, bir yerde bir kağıt üzerinde anlaşabileceğiniz gibi herhangi bir şekle bağlı olmamasından kaynaklı bir sözlü usul de mümkündür. O yüzden ibra sözleşmesinin geçerliliğinde herhangi bir şekil şartı yoktur sevgili arkadaşlar. Evet, ibra bu kadar. Şimdi gelelim yenilemeye. Bu konular arkadaşlar böyledir. Yani çerez gibi kısadır ve çok da güzeldir. Yani soru geldiğinde de rahatlıkla yapılacak olan bölümlerdendir. Şimdi yenilemeye bakacağız. Tanımıyla başlayalım yenilemenin. Mevcut bir borcun yeni bir borç meydana getirilmek suretiyle sona erdirilmesidir. Şimdi ibrada siz alacağınızdan vazgeçtiğinizin beyanıyla karşı tarafında bunu kabulüyle bitiyordu. Doğru mu? Burada ise yenilemede, tecdit eski ismiyle yenilemede ise arkadaşlar e, mevcut bir borç, dikkat edin, yeni bir borç meydana getirilerek, yani aslında yeni bir sözleşme kuruyorsunuz. Mevcut borç ilişkisi çerçevesinde yeni bir borç konusu ortaya çıkarıyorsunuz. Dolayısıyla mevcut borç yeni bir borç meydana getirilmek suretiyle sona erdiriliyor. Örneklerinden anlayacağız, merak etmeyin.
Tabii siz burada yeni bir borç ilişkisine girdiğiniz için borcun sebebini, konusunu, tarafları değiştirmeniz tabii ki de mümkündür. Dolayısıyla bakın borcun sebebi değişebilir. Borcun konusu değişebilir. Borcun tarafları değişebilir. Tarafları da değişebilir. Genelde de bu çok fazla dikkat edilmeyen yerlerden bir tanesi. O yüzden de yenileme sözleşmelerinde ille de tarafların aynı kalması da bakın gördüğünüz gibi gerekmemektedir. Borcun sebebi, konusu, tarafları e, değiştirilebilir. Tamam. Diyelim ki siz benden özel ders aldınız. Yani yazdınız bana, dediniz hocam ben bu konuda çok eksiğim. Bana şöyle bir beş dakika on dakika toparlar mısınız? Ben dedim tabii dedim, hemen toparlayalım dedim. Bunda bir anlaşma yaptık sizinle. Tamam mı? Ücreti mukabilinde bir anlaşma yaptık. Bunun karşılığı olan meblağı siz ifa etmeden, demek ki ben borcumu ifa ediyorum. Siz meblağ ifa edeceksiniz bana, karşında bir ödeme yapacaksınız almış olduğunuz dersin. Siz bunu ifa etmeden ben sizin ressam olduğunuzu öğrendim. Aa dedim, Muhittin sen ressam mısın ya? Gördüm böyle birkaç tane resimler var falan böyle. Ya hocam dediniz evet ben ressamım falan, iyi çizerim falan portrelerimi. Viyana'da aldım derslerimi falan deyince ben tabii daha da böyle gaza geliyorum. Ya dedim ki benim portreyi çizsene dedim ya. Mesela böyle bir talepte bulundum. Portremi çizmenizi istedim. Siz de kabul ettiniz. Bakın ne oldu şimdi sevgili arkadaşlar? Bana olan para borcunuzun yerini portre borcu aldı. Gördük mü? Bakın ne oldu? Yenilemiş olduk aslında borç ilişkisini. Gördüğünüz gibi taraflar aynı kalmakla birlikte borcun konusu yenileme sonucunda değişmiş oldu. Böyle çok klasik basit bir örnek verebiliriz. Evet, neyle karıştırılıyor? İfa yerini tutan edim ile karıştırılıyor. İfa yerini tutan edimde ifa konusu olan şeyin yerine verdiğiniz başka bir şeyle onun satıp paraya çevrilmesi, alacağınızı alıp geri kalanı eğer kalmışsa geri vermenizi içeren bir durumda hatırlarsanız. Sevgili arkadaşlar, burada dikkat etmeniz gereken ifa yerini tutan edimde siz ifa ile borcunuzdan kurtuluyorsunuz. Fakat yenilemede yeni bir borç altına giriyorsunuz. O yüzden ifa yerini tutan edimle ikisinin karışma ihtimalinin varlığını görebildiğimiz için buraya hemen bir not olarak koyduk. Karıştırmayın aynı şey değildir diye vurguladık. Yenilemeden söz edebilmek için bir demiş, taraflar arası geçerli bir borç ilişkisi var olmalıdır. Taraflar arası geçerli bir borç ilişkisi var olmalıdır. Ya şöyle hemen altını çizelim. Gerçi tırnak içerisinde ama olsun biz çizelim. Geçerli bir borç ilişkisi, tamam. Kurulan yeni borç ilişkisiyle eski borç ilişkisi bitmiş olmalıdır. Yani yeni kurduğumuz borç ilişkisi neydi o? Portre yapma borcu. Eskideki o borç olan yani parayı verme borcunu bitirmiş olmalıdır. Tamam. Yenileme hususunda anlaşıldığının sözleşmeden açıkça anlaşılması gerekmekte. Yani sözleşmeden biz hususun artık mevcut borç konusunun, verdiğim örneğe göre konuşuyorum, yeni bir borç konusuna dönüştürülmüş olduğunu açıkça anlamamız gerekiyor. O zaman ne yapacağız? Geçerli bir borç ilişkisi olacak. Bir önceki borç ilişkisi kurulan yeni tecdit edilen yani yenilenen yeni borç ilişkisiyle bitmiş olacak. Artı sözleşmeden açıkça biz bunu anlayacağız. Yenileme hususunda bir anlaşma olduğunun. O yüzden de bu üç ana şarta lütfen dikkat edelim. bir, iki ve üç şeklinde burada konuştuğum yerlere. Notumuzu da bu sistemle alırsanız çok iyi olur.
yüz otuz üçe bakalım şimdi T B K'dan. Özellikle diyor mevcut borç için kambiyo taahhüdünde bulunulması veya yeni bir alacak senedi ya da yeni bir kefaret senedi düzenlenmesi tarafların açık yenileme iradeleri olmadıkça dikkat edin yenileme sayılmaz. Gerçekten çok hoş bir soru. Bakın bu çok hoş bir soru. Özellikle şu kefaret senedi noktası gelebilme ihtimali olan biraz daha belki örnek olarak karşınıza getirilebilecekleri bir yer. Özellikle diyor bakın mevcut borç için sıradan bir kambiyo taahhüdünde bulunması veya yeni bir alacak senedi ya da yeni bir kefaret senedi düzenlenmesi, bu iki durum tarafların açık yenileme iradeleri olmadıkça, böyle bir iradeleri bulunmadıkça yenileme sayılmıyor arkadaşlar. Yüz, o zaman ben buraya ben bir yıldız koyayım yine de gözden kaçmasın bu. Dikkat et. Neye dikkat edelim? Yenileme ile eski borç tüm ferileriyle sona erer. Yani onun onun e, kaderine bağlı olan feriler de onunla birlikte biter diyor. Eski borcun e, ferileri de bitmiş olur yenilemeyle. Tamam. Dolayısıyla yepyeni bir başka borç doğmuş olur. Oo, evet doğru. Yeni bir borç doğduğu için de eski alacağa ilişkin defi hakları da son bulur. E, normal. Evet. Buna örnek olması açısından misal yeni zaman aşımı süresi işlemeye başlayacaktır diyor. E, zaman aşımı defi olmasından kaynaklı bir örnek olarak koydum buraya. Yani aslında şunu demeye çalışıyor. Yenileme ile yepyeni bir borç ve o borca bağlı yepyeni feriler, nur topu gibi feriler ortaya çıktı. N'oldu eski borç ve ona bağlı feriler? Hepsi karanlığın gizemli coğrafyasına gömüldü ve kaldı. Artık onlardan eser yok. Bu saatten sonra yenileme ile ortaya çıkan yeni borç ve ferileriyle karşı karşıyasın. Onlarla artık iştigal haldesin diyor. O yüzden de zaman aşımını bir oraya örnek olarak koydum arkadaşlar. Tamam. Ve birleşme. Evet, birleşme konusu bizim bir sonraki dersimizin konusu. Böyle böyle gideceğiz ve dediğim gibi yavaş yavaş kara göründü. Yavaş yavaş varıyoruz istediğimiz yere. Kendinize iyi bakın. Kanalı bırakıyorum. Ben kaçıyorum. Hoşça kalın.